Bağdat, PKK'nın Sincar'dan çıkarıldığını açıkladı. Türk güvenlik kaynakları durumun takip edildiğini bildirdi. Uzmanlar Biden yönetiminin bölgedeki stratejisini işaret etti. Bağdat'la Erbil arasında 9 Ekim'de Sincar Anlaşması imzalanmış, Irak hükümeti ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Sincar'ı terör örgütlerinden temizlemek için ortak hareket etmeye başlamıştı. Irak Ortak Operasyonlar Komutanlığı Sözcüsü Tahsin Hafaci yaptığı açıklamayla tüm silahlı yapıların Musul'a bağlı Sincar ilçesini terk ettiğini duyurdu. Bağdat'ın Sincar açıklamasının ardından gözler Ankara'ya döndü. Türkiye bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyor. Ulusal Kanal'ın ulaştığı güvenlik kaynakları bölgedeki çabaların önemli olduğunu bildirdi. Durumun ihtiyatlı şekilde takip edildiği belirtildi.
Türkiye'nin buradaki kontrolü ivedilikle eline alması lazım. Sincar'a girmesi gerekiyor Türk Silahlı Kuvvetleri. Bu çerçeveyi başka noktalarda kontrol etmek çok zor.
Doktor Deniz Tansi son gelişmelerle ilgili Ulusal Kanal'a yaptığı açıklamalarda Biden yönetiminin olası taktiksel hamlelerine dikkat çekti. Bölgeden çekilen teröristlerin nereye gideceği kritik. Bu bir ulusal güvenlik meselesi dedi.
Sincar konusunda taktiksel bir çekilmeyi bu anlamda destekleyebileceğini düşünüyorum. Buralardan çıkan teröristlerin bir kısmı Kafkasya'ya gidebilir. Ama bunların bir kısmı Suriye'ye gidebilir. Dolayısıyla Sincar'ın bu anlamda geriye kalan bölümün peki ne yapmak lazım? Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tamamıyla kontrol altına alması lazım. Evet, bu taktikler olabilir ama bölgedeki alan üstünlüğünü, saha üstünlüğünü tam olarak ortaya koyması lazım. Ama oradan çıkacak teröristlerin nereye gideceğinin de bence takip edilmesi gerekiyor. Bu da en az çekilme kadar önemli bir ulusal güvenlik ve savunma konusudur diye düşünüyorum.